Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosu çekiyoruz. Ne olduğunu anladınız herhalde. Seriyi bitiriyoruz.
Bitireceğiz.
Survival bitiriyoruz.
Dün dün dün.
Buraya bayağı bir şarkı koyarım. Üzüntülü.
Ben sevmemiştim zaten bu seriyi.
Sen sonradan geldin.
Ama seri, bütün oyunlarım, serilerimiz bu değil, serimiz bu değildi. Yeni seriye başlayacağım ben.
Biz.
Başka oyun alacağım. Hunger Games'e başlayacağım. Örneğin map oynayacağız sürekli.
Mesela.
Mesela bilmiyorum. <laughs> Ve TNT zamanı.
TNT zamanı. Yeah.
TNT, TNT. Her yere TNT döşeyin.
Allah.
Bir dakika abi, bitirmedik.
Oha! Adam yerin altını delmiş ya.
Game mode'dan alın ben ta. Bak. Rauf.
Rahuf, yeah, fuck yeah.
Ben bir şey yapmıyorum.
Kim o yalancı?
Sen yapıyorsun oğlum. Bir de ne diyor gerizekalı.
Yalancı. Ben de mi yapmıyor lan?
Yeah, yeah, yeah.